Daha önce. Bunun gerçekten çok özel bir kitap olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, Neşe Hanım Türkiye'nin, Türk müzik dünyasının e, gördüğü en büyük yıldızlardan birisi. Hatta dünya müzik sahnesinin en uzun, en başarılı kariyerlerinden birine sahip ve e, bizzat kendi kalemiyle yazdığı anılarını yayınlamak bizim için çok gurur verici, heyecan verici bir gelişme. Yani e, Neşe Hanım'la yıllar önceki bir toplantıda birazcık bahsetmiştik. Yani böyle bir kitap olsa ne kadar güzel olur diye. E, Tevfik Bey de bizimle birlikteydi. E, sonra biraz uzadı. E, hayatın çeşitli e, çeşitli veçeleri oluyor. Belki onlardan bahseder bize birazdan Neşe Hanım. E, kitap sonunda elimizde ve e, çok da güzel yazılmış bir kitap olduğunu söylemek isterim. Yani e, Neşe Karaböcek'in ne kadar iyi bir kalemi olduğunu, kendini ne kadar iyi, hikayesini ne kadar iyi anlattığını okuduğunuzda hepiniz şaşıracaksınız belki e, ama çok beğeneceksiniz kesin. Bundan eminim. E, fotoğrafları da olduğu bir, bir büyük kariyeri, uzun bir hayatı anlatan ve e, tabii farklı kuşaklara hitap etmiş bir sanatçı aynı zamanda Neşe Karaböcek. O nedenle hepimizin hayatında, onun hayatının başka bir dönemini biliyoruz ama topluca bu e, görkemli hayatı e, okumamızı, öğrenmemizi sağlayan e, ilham verici bir kitap oldu. Kendisine çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Elinize sağlık Neşe Hanım.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Buyurun Neşe Hanım, sizi e, dinleyelim.
Peki. Değerli dostlarım, hoş geldiniz diyorum evvela. Bana zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Bugün burada bir konsere, bir plak yapımına, bir film setinde değil de farklı kitap dünyasına adım atmak benim için deneyim oldu. Hepinizin yardımını rica ediyorum ve hepinizden anlayış bekliyorum. Şimdi öncelikle kitabımın yayın dünyasına doğumunu titizlikle sağlayan Doğan Kitap yöneticilerine, emeği geçen tüm Doğan Kitap çalışanlarına minnettarım. Değerli basın mensupları, bugün yetmiş dokuz yaşındayım. Yarın seksen olacağım. Kitabım tam üç çeyrek yüzyılın hikayesi. yetmiş beş yıllık sanat serüvenimin dürüstçe anlatımıdır bu kitap. Yalansız, katkısız, sadece gerçekleri anlattım. Evet, üç buçuk yaşında Muhsin Ertuğrul'un kucağında Ankara Devlet Tiyatrosu'nda başlayan Tatlı ve acı günlerle akıp gitmiş bir hayat hikayesi benimki. Yaşım üç buçuk, sahne hayatımın uzayan zinciri başlıyor. Devlet tiyatrosu, devlet operası, konservatuvar, yedi yaşında ilk profesyonelliğim az solistlik. Milyonlarca, milyonlarca hayran, altın plaklar, filmler, şöhretli insanlar, sırlar, entrikalar, dedikodular, hırs anaforunda yaşadıklarım. Cenneti de gördüm, cehennemi de. Dostlarım, hayatını neden yazmıyorsun derlerdi. Bütün hayatımı anlatırsam bir kitaba sığmayabilir der, anlat, atlatırdım. Yaşamın darbelerinden en ağırı, ağırı mutlu hayatıma giyotin gibi giren, karar, giyotin gibi girince kararımı değiştirdim. İçime bir pencere açtım. Evet, şimdi hayatımı yazdım. Klavye parmaklarımın altında hayatımın hangi döneminden başlayacağım diye düşünüyorken, hayatımın başlangıcında temiz bir pınarsınız. Giderek büyürsünüz, nehir olur akarsınız, iki yanınızda güller, papatyalar, menekşeler açar. Ancak çevrenizde zehirli otların yetişmesi kaçınılmazdır. Güçlü kalıyorsanız selinize kaptırır, onları yok edersiniz. Zehirli otların ve mis kokulu çiçeklerin labirentinde başarılı ve mutlu olabilmek çabasıyla yaşanmış bir hayattır benimki. Hayat hakkında yazmak için önce şunu yazmalısın derler. Hayatı yaşadığıma inanıyorum. Yazacak kadar değerli miydi hayatım? Evet. Minicik yaşımda tiyatronun sıcağında yola çıktım. Konser turnelerinde, ziganalarda ölümle yüz yüze geldim. Hakikaten ölümle yüz yüze geldim. Hayatın korkunç saldırılarını def ettim. Kıskançlık mermileri uçuştu üstüme ama beni öldüremediler. Bugün yetmiş dokuz yaşındayım. yetmiş beş yıl ile sanat yaşamı en uzun olan tek sanatçıyım. Perdenin önüne oturduğum erken çocukluk yıllarında itibaren yaşadıklarım yazılmaya değer miydi? Evet. Değerli olmasaydı zaten yazmazdım. İslam'ın altıncı, altıncı şartı haddini bilmektir. Haddimi bilirim. Bendenizin sanat hayatı üç buçuk yaşındayken başladı. Lütfen yanlış değerlendirilmesin. Çokça söylendiği gibi müziğe küçük yaşta başlamışım klişesi değil benimki.
Üç buçuk yaşındaydım. Ertuğrul Muhsin Bey beni kucağına aldı ve yaşı küçük ama bu çocuğu kaybedemeyiz, öyle büyük bir yetenek ki diyerek yaş sınırını, kuralını yıktı ve beni sahnenin ortasına bıraktı. O sahne ise Ankara Devlet Tiyatrosu'nun yeni açılan küçük tiyatro sahnesiydi. Hayatım Türk Sanat Tiyatrosu'nun ve Türk sinemasının kurucusu Muhsin Ertuğrul ile başladı. Çok büyük bir insandı. O gün bugündür sahneden hiç inmedim. Diyeceğim o ki bin dokuz yüz kırk dokuz yılından bu yana sanat dünyamızın efsaneleriyle sahneleri paylaştım. Başarı zirvesinde bayrağımı genç yaşta diktim. Efsane Yıldızlar bendeniz genç asolistin kadrosunda yer aldı. Anılarım acısıyla tatlısıyla çok çeşitlidir. Onları zihnimde bir araya koydum, ortaya devasa bir mozaik çıktı. Bu hazineyi toplumla paylaşmamak bencillik olurdu. Anılarım görkemli, anılarım şaşırtıcı, anılarım bilgilendiricidir. Anılarım heyecanlı, sürükleyici olmasaydı, eşsiz olmasaydı bu kitabı yazmazdım. Ve ayrıca kitaba sığdırmak için hayatımın hangi evrelerini anlatmalıydım? Sanat yaşamım sakin denizlerde okyanuslara taşıdı beni. Dost rüzgarlarla yelkenlerim dolarken aniden bastıran korkunç fırtınalar yaşadım. Hayatım boyunca insan gücünü aşan ağır yükleri taşıdım. Nice devler gördüm ki içinde cüceler yaşayan, nice şöhretler gördüm ki maskeler ardında saklanan, nice yüceltilenler gördüm ki gerçekte bataklıkta yaşayan. Nice insanlar gördüm ki özü insan değil. Yıllar boyu perde hiç kapanmadı benim için. Tiyatrolardan konser salonlarına, spot ışıklarının altında bir ömür geçti. Sahne önünde bir yıldız, sahne arkasında bir savaşçı oldum. Güller içinde açan papatyaların yanı başında zehirli dikenlerle de tanıştım. Anılarım acısıyla, tatlısıyla mozaik gibi. Zihnimde bir araya getirdiğim ortaya çıkan tablo şaşırtıcı. Heyecanlı, bilgilendirici ve sürükleyici oldu. Anılarım değersiz olsaydı bu kitabı asla yazmazdım. Şimdi kitabım İşte Benim Masalım adıyla yayınlanıyor.
Bu anı benimle paylaştığınız için tekrar teşekkür ediyorum. Şimdi sorular sormak istediğinizi biliyorum. Hepsine cevap vermek isterim ama bu sefer kitabımdaki okurlarıma saygı gereği bazı soruların cevabını kitapta bırakmak zorundayım. Lütfen anlayışla karşılayın. Hepinizi candan teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, ayaklarınıza sağlık. Evet, bu kadar. Efendim?